Selam arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle burrito yapıyoruz. Burrito bir dürüm tarzı, Meksikalıların yaptığı bir yemek ve bizim Türk halkının da dürüme olan düşkünlüğü herkesce malum. Onun için dedik ki bugün güzel bir burrito yapalım. Değişik bir sunum olsun dedik. Farklı bir tarz yapalım dedik bugün. Şimdi gelin malzememizi birlikte sayalım. Dürüm için lavaş, 500 gram bonfile eti, 1 adet avokado, orta boy kuru soğan, 1 diş sarımsak, 1 tutam maydanoz, cheddar peyniri, kızartma için 2 tane patates, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı nişasta. Öncelikle iç salatasını yapıyoruz arkadaşlar. Avokadolarımızı doğruyoruz bir miktar. Bunları ezeceğiz. Salata dedik ama biraz daha böyle püre vari bir salata olacak bu. İçine gelişi güzel bu şekilde doğrayın. Atın içine. Bir ezici yardımıyla ya da kaşıkla bunu ezebilirsiniz. Ben böyle bir kaşık yardımıyla eziyorum bu şekilde. Burada lezzetlerin biraz daha birbirine karışmasını istiyoruz arkadaşlar. Ayrı ayrı gelmesin. Avokado böyle bir toplayıcı bir malzeme olacak. Son derece lezzetli, güzel bir yemek oluyor. Bunu çocuklarımla ben yapıyorum. Çok seviyorlar. Türk halkının gerçekten böyle bir dürüme düşkünlüğümüz var hep beraber. Onun için bunu da biz ailece çok seviyoruz. Lezzet olarak çok dolgunluk veriyor, çok lezzet veriyor. İçine yoğunluk veriyor. Onun için bu salatayı mutlaka yapın. Bir deneyin. Daha sonra arkadaşlar soğanı doğramaya geçiyorum. İnce ince doğrayın bu şekilde. Evet, soğanları da atalım içine. Ve maydanozlarımızı da alıyorum. Maydanozu şu şekilde büküyorum. Ve doğruyorum. Bunu da çok fazla öyle inceltmeye gerek yok. Şöyle bir geçin üstünde. Bu da tamam. Sarımsağımız tek bir diş yeterli. Çok da fazla olmasın. Sarımsağın tadı aşırı derecede ön plana çıkar. O zaman salatamızın tadı kaçar. Ondan da şöyle bir hemen ezdim. Onu da bir miktar. Ve onu da koydum salatamın içine.
Tekrar hep malzemeler birbirine karışsın diye bu şekilde yapın. Buna hiç yağ ilave etmiyorum ekstra. Çünkü avokadonun yağı gayet yeterli oluyor. Yalnız buna bir miktar tuz ilave edeceğim ben. Eğer damak tadınıza uygun olursa, hoşunuza giderse birazcık da limon sıkabilirsiniz arkadaşlar içine. Ama limon olmasa da yine de çok güzel bir lezzeti oluyor. Evet, biraz da tuzunu attım. Salatam bu şekilde hazır arkadaşlar şimdi. Ve diğer sosumu hazırlayacağım. Baştan hazır olsun diye. Çünkü eti yapmaya başlayınca artık soğumasını istemiyorum. O arada patateslerimi de kızartacağım ben. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir salatamız oldu, iç malzememiz. Sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle tereyağını koyarak başlıyorum. Tereyağını eriteceğim şimdi. Arkadaşlar tereyağımız erirken bir taraftan da patatesimizi kızartmak için yağını koyuyorum ocağa. Onun da hemen altını yakıyorum. O da orada kızara dursun. Şimdi tereyağım eridi ve içine salçayı atıyorum. Başlangıçta İskender kebabın sosu gibi olacak ama arkadaşlar içine nişasta ilave edeceğiz. Daha böyle koyu palizet kıvamına gelen bir sosumuz olacak. Farklı bir sos. Bunun içine et suyu da koyabilirsiniz. İsterseniz bulyon da atabilirsiniz. Ben bugün bulyon kullanacağım bunun içine. Bana çok fazla gelecek bir miktarını atıyorum bulyonun. Ve içine yarım su bardağı su koyacağım şimdi arkadaşlar. Evet. Şöyle bir acı kokusu gitti. Salçamın o çiğ kokusu gitti. Ve şimdi içine artık suyunu koyabilirim. Bir miktar böyle kaynamaya başlasın. Ve nişastayla bağlayacağız bunu arkadaşlar. Nişastayla bağlamadan önce tadını da ayarlayalım bunun biz. Bir miktar tuz atıyorum içine. Biraz karabiber atacağım. Karabiberimi de attım. Hemen bir fiske kadar çok az bir şey de şeker atmak istiyorum içine arkadaşlar. Asidi düzenlesin diye. Evet, sosum hemen hemen kaynamaya başlıyor. Kaynar kaynamaz nişastasını hemen ilave edeceğim arkadaşlar burada. Bu dürüme çok yakışıyor arkadaşlar. Gerçekten çok tamamlayıcı bir lezzet oluyor. Bunu ihmal etmeyin. Mutlaka bu sostan yapın yanına. Artık gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Ve ben içine yavaş yavaş nişastamı ilave ediyorum. Çok aşırı koyu olmasın. Buna siz de dikkat edin.
Evet, bir miktar koydum ve koyulaşmaya başladı. Birazcık pişsin. Nişastanın da o çiğ tadı gitsin içinden arkadaşlar. Altını kapatabiliriz artık. Evet, sosumuz hazır. Şimdi sosumuz burada artık soğumaya bırakacağız. Ve patatesimizi kızartmaya başlayacağız arkadaşlar. Patateslerimiz kızardı ve çıkarıyorum arkadaşlar. Patateslerimizi de kızarttık arkadaşlar. Onun da işlemi bitti. Şimdi en son olarak etimizi yapmaya başlıyoruz. Bonfile etimiz var. Bonfile etimizi ben marine ettim. Kekik ve zeytinyağı ile 2 gün dolapta beklettim strece sararak. Yumuşacık bir etimiz oldu. Zaten bonfile yumuşak bir et. Ama bu işlemle daha çok yumuşamış oldu. Ve etimi şimdi kesmeye başlıyorum ben. Buradan bu şekilde ilk önce eti yatırıyorum. Ve eti gayet ince olacak şekilde ama böyle biraz uzun, yine patates modunda parmak şeklinde olacak şekilde etlerimi doğruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar etimizi wok tavada yapacağız. Wok tava yoğun bir ateşle olmasını istiyorum. Soteleme yapacağız. Etimizin suyunu bıraktırmadan pişirmeye çalışacağız. Buna dikkat edelim yaparken. Etimizin doğraması bu şekilde oldu böyle. İnce bir şekilde olacak. Ve direkt hemen yakıyorum ocağımın altını. İçine bir miktar sıvı yağ gezdiriyorum. Tereyağı falan olmaz. Özellikle bunu sıvı yağla yapacağız. Çünkü harareti, ateşi çok yüksek olmalı. Ete hiç tuz ilave etmedim. Kekiyle birlikte bu şekilde hazırladım, doğradım. Elinizi şöyle ocağa koyun. İyice ısındığını hissedince etimizi atarak kızartmaya başlayacağız. Yağımız iyice ısındı ve etimizi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sallayarak yapın. Eti bu şekilde çevirin arkadaşlar.
Buradaki istediğimiz şey etin suyunu salmaması. Kaşık yardımıyla eti yayın arkadaşlar. Ateşin çok yoğun olmasına dikkat edin burada. Arkadaşlar etimiz kızardı ve üzerine tuzunu şu anda ilave ediyorum. Çünkü etin sertleşmemesi gerekiyor. Baştan tuzu ilave ederseniz et sertleşir. Böyle kızarttıktan sonra eti koyun ve şu şekilde bir daha çevirin. İşlemimiz tamam olacaktır. Dilerseniz bir miktar da karabiber atabilirsiniz bu esnada. Ben de birazcık gezdireceğim. Evet. Etimiz tamamlandı. Etimizi ocaktan indirdik ve hemen dürümümüzü yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Koyduk bu şekilde etleri. Ve sıcağıyla üzerine cheddar peynirimi koyuyorum. Bu anda o sıcağıyla bir miktar erime yapıyor. Ve çok boyutlu güzel bir lezzet elde ediyoruz. Üzerine yapmış olduğum avokado sosumdan koyuyorum. Ve daha üzerine patates kızartmalarımdan koyuyorum. Bir miktar. Ve en üst kısmına da bu sosumuzu ilave ediyoruz. Salçadan yapmış olduğumuz sosu. Ve iki tarafını alıyorum. Bunu buradan çevirdim. Ve bu şekilde kapattım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir dürüm oldu. Ve şimdi tam ortasından bunu bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde hoş bir görüntü oldu. Şimdi tadına da bakacağız. Görüntüsü güzel ama tadı nasıl bir de ona bakalım. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Evet, şöyle alalım arkadaşlar. Buradan bakalım tadına. Etin lezzeti salatayla birbirine karışıyor. Avokadonun lezzeti geliyor. Cheddar'ın peynirin lezzeti geliyor. Patates kızartması bir ayrı geliyor. İnanın hepsi birbirine çok güzel uyumlu arkadaşlar. Bu tadı yapın, deneyin. Dediğim gibi daha önce çok sık denediğimiz bir lezzet bu bizim. Çok evde herkes seviyor bu lezzeti. Siz de memnun kalacağınıza inanıyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.